Iğdır'da seçim yenilirse herkesin MHP'ye oy vermesi gerekir. Aksini yapmak vicdana uygun olmaz. E tabii ya, MHP güçlü.
Evet hocam.
AK Parti bir parça oy verse MHP kazanacak. Aksini yapmayıp BDP'ye verdirirse bu AK Partili kardeşlerimiz orada, bu bayağı ciddi bir zulüm olur bu.
Evet.
Ben onlara AK Partili demem.
Evet inşallah.
Başka bir şey derim onlara. Değil mi? Ya CHP güçlü, CHP'ye ver. AK Parti güçlüyse AK Parti'ye ver.
Evet inşallah.
Yani MHP'li de olsan AK Parti'ye ver. CHP'li de olsan AK Parti'ye ver. AK Parti kazansın.
İnşallah.
Ya CHP'nin güçlü olduğu yerde BDP'ye kazandırılan alemi ne ya?
Evet.
Değil mi? CHP milli bir parti.
Evet inşallah hocam.
Ver, ona ver. BDP. Hoca bu kadar faşistçe saldırıyorsun. Iğdır bir Kürt şehridir. Öyle kalacak. Ramazan Urfa. Maxi milyon 505. Faşistçe saldırıyorsun. Türkiye'nin bölünmesini istemek faşistliktir.
İnşallah.
Bir ırkın bir yerde hakim olmasını istemek faşistliktir.
İnşallah.
Tek bir ırkı sevmek faşistliktir. E sen ne diyorsun? Tek bir ırkı seviyorum diyorsun. Maazallah faşist olursun. Aklını topla.
İnşallah.
<laughs> Değil mi? Sen Iğdır'da bir Laz'ı kabul ediyor musun? Etmezsin. Çerkez'i kabul ediyor musun? Etmezsin. Boşnağı kabul ediyor musun? Etmezsin. İlla safkan Kürt olsun diyorsun. Faşist kimmiş?
Evet.
Ya.
Evet inşallah.
Aç bak ansiklopediye faşist diye derler. Bir de aynaya bak. Şak göreceksin olayı. Hakaret olarak söylemiyorum. Bilimsel bir gerçek olarak söylüyorum. Eğer bu kafada olursan faşist olursun. Ama kurtul bundan. Iğdır bir Kürt şehridir. Ne demek bu ya? Orada Laz da var, Çerkez de var, Türk de var. Orası bir Türk şehri.
İnşallah hocam.
Türk'ten kasıt ne? 70 milletin hepsi. Türk'üm diyen herkes. Ne güzel ya.
Evet inşallah.